Selamlar saygılar millet. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün şöyle gösterelim. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Aralık Perşembe olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bugün on iki saatlik bir ders çalışma yaptık. Saat şu an on bir, on bir çeyrek civarı. Neler yaptık? Fizik kamp programını hallettik. Kimyayı, Türkçeyi hallettik. <coughs> Ve branş denemesi aldık. Bir iki de alışveriş yaptım arkadaşlar. Kitap alışverişi matematik adına. Onları da göstereceğim. En son göstereyim onları. Bakmak isteyen direkt sona sarabilir hatta. Üç bir şey aldık. Şimdi kimyadan buraya geldik arkadaşlar. Modern atom teorisini. Bu arada bunun ortalarını bayağı çözülen gaz tarafları falan. Modern atom teorisi çözüldük değilmiş. Ortalama bir elli soru kadar haşırladık burada. Modern atom teorisi neredeyse eksiksiz de diyebilirim. Bir saat kadar bir soru çözüm attık burada. Ee, daha sonra dur şurada şey. Daha sonra kimyadan dengeyi bitirdim arkadaşlar. Dünkü pardon hızı bitirdim. Denge dedim. Hızı bitirdik arkadaşlar. Şey almak zorundayım. Sayfa yüz on ikiden. Şuradan başlamıyor. İlerisi. Evet. Şuraya hatta bugün tarihini atmış olmam lazım. Evet. Buradan itibaren şöyle tarihini atmışız. Buradan başlıyoruz. sekiz test yok. yedi test çözdüm sanırım. Yani hız normal diyebilirim. Hani bu basit kaynak bu arada. Ama zor kaynakta da çok da bir fark yok açıkçası. Yani hız yapılabiliyor benim görüşüm. Buradan bir ortalama altmış yetmiş soru kadar attık. Bunlar kaynak. <clears throat> Matematik denemesi yükselmediğinden dolayı bu arada rejenerasyon aldım. Hani onu çözeceğim. Bundan sonra çapı bir kenara koyacağım. Çünkü gerçekten bilgi sarmalında otuzun altına düşmem ben. Ve çapta yirmi beşin üstüne çıkamadım. Ya bende bir problem var ya da çapta. Onu rejenerasyon denemeleriyle göreceğiz acilen. Türkçe iyi geldi. otuz yirmi beş, elli altı dakikada otuz iki doğru, yedi yanlış. Bir boş. Bu da değil bir sorusuydu boş olan. <coughs> Şöyle göstereyim. Videonun sonunda biraz böyle bir iki anlatmak istediğim bir şey var. Onları da anlatmak isterim açıkçası. Türkçe'de burada yine her zamanki gibi bir test çözdük denemeden önce. Şurası evet. Şurayı çözdük arkadaşlar. üç yanlış geldi. Yani üst, üst üste üç yanlış geldi bu arada. Daha sonra fizikte şuradan birazcık açıları hallettik tekrar amaçlı. Ee, evet, şurası olması lazım. iki üç tespini çözdük.
Şöyle. Burada bir son deneme şu çok kötü geldi bu arada. Dört yanlış mı neydi sanırım. Tam konu çünkü oturuk değil şu an kafamda. Ve itme de öyle gerçekten. İtme momentumu iki üç kere turlamam lazım en az oturması için. Ondan bir buçuk test falan çözdüm. Bayağı az çözdüm. Arkasını çözdüm. Yani bugün şöyle on iki saatlik bir ders çalışması yaptık. iki yüz altmış dokuzda soru çözmüşüz. Böyle yani bu hafta iyi ilerliyoruz. üç gündür iyi gidiyor, iyi gidiyoruz. İnşallah yarın da on on iki saate çıkmak ümidiyle. Benim A Y T matematik bildiğiniz gibi bir tur tamamlamıştım ben. Hatta bilmiyorum, bilmiyorsunuzdur. Ee, bir tur tamamlamıştım kendim. Şimdi adam akıllı bir şekilde A Y T matematiği bitirip A Y T Fen'le beraber A Y T denemelerine direkt geçmeyi düşünüyorum. Branş denemelerinden sonra. Ee, aldığım kitapları göstereyim. Ondan sonra bir iki bir şey söylemek istiyorum. Şimdi rejenerasyon denemesi aldım. Bu büyük ihtimalle bunlar otuz otuz iki civarı gelir diye düşünüyorum. Daha sonra Ulti'ninkini aldım. Branş denemesi. Bunu rejenerasyondan sonra bir tane çap atacağım. Daha sonra buna geçeceğim. Bu arada bunu gerçekten çok kaliteli deneme diyorlar. Çok fazla övüyorlar şunu. <coughs> A Y T matematiğe başlayacağımdan dolayı A Y T matematik kaynağı aldım. İlk başta kolay yayın olarak Miray yayınlarını aldım. Daha sonra orta düzey olarak şöyle üç dört beş yayınlarını aldım. Daha sonra orta üst olarak matematik, matematik ve bilgi sarmalı aldım. Şöyle. Daha sonra da üç D'yi aldım. Bu, bu arada geçen yıldan kalma, bunu elli liraya mı aldım. Zor kaynak olarak bunu aldım. Bir de orijinal var zaten. Hani bu beş tanesi de bittikten sonra artık matematikte hiçbir şekilde bir problem dahi yaşayacağımı düşünmüyorum. İnşallah hayırlısı diyelim. Toplamda buna ya yüz, yüz, iki yüz, üç yüz, yedi, altı yüz lira civarında bir para verdim. Şöyle kitapları toplamda tam hatırlamıyorum. Şöyle birazcık oturayım ben de. İki bir şey demek istiyorum. Ee, çok fazla deneme göstermem ben genellikle. Hani çünkü denemelerim çok iyi değil açıkçası şu, şu aralıklarda özellikle. Kendim Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi istiyorum. altı bin civarlarında bir sıralama istiyorum yani. Yerleştirme ham olsun, önemli değil. Ve T Y T netlerim şu anda çok altı bine gireceğimi değil, çok otuz bin civarlarında bir gösteriş var yani diğer insanları gördüğümde. Çünkü insanlar yüz net civarlarında ama ben gerçekten emeğimin karşılığını hiçbir zaman almayan bir insanım. Gerçekten onuncu sınıftan beri neredeyse çok fazla çalışıyorum ama okul sağ olsun pek bizi iyi yönde etkilemediğinden dolayı netlerimi düşürüyordu okul. Tabii bu bir bahane. Yapacak bir şey yok. Yani doğrusu bu ama bu bir bahane yani. Bu kendimi düzeltebilirdim açıkçası. Şu an yüzleri de görüyor olabilirdim. <coughs> Hedefim Akdeniz Tıp yüz beş T Y T ve seksen A Y T hedefliyorum. Çünkü A Y T kalem gerçekten beni diğer insanlardan öne geçirecek yer gibime geliyor. Çünkü gerçekten çok fazla çalışıyorum. Kimyası olsun, fiziği olsun, matematiği olsun. A Y T tarafını direkt hedefim zaten fulllemek. Bu aldığım kitaplardan da göründüğü üzere direkt bu kitapları bitirip hani fulllemek istiyorum arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. <coughs> Yani denemeleri ondan fazla göstermiyorum. Dediğim gibi emeğimin karşılığını neredeyse hiç almayan bir insanım. Elimden geldiğince çalışmaya çalışıyorum. Ama tabii bunda bir yere kadar, şu an mesela saat on bir buçuk artık daha fazla çıkmıyor. Bir saat ara vermek zorundayım. Şöyle sıfırlayalım. Bilmiyorum, hakkımızda hayırlısı diyelim. İnşallah altı ay sonra tıp fakültesini nasıl kazandım diye video çekmek istiyorum gerçekten size. Hakkımızda gerçekten hayırlısı olsun. Bir şey demek istemiyorum yani, çok bir şey diyecek bir şey de yok. Bilmiyorum hani. Türkçe matematik tarafı gerçekten iyi gelen bir şey. Mesela Türkçe otuzun altına, matematikte yirmi yedi yirmi sekizin altına çok fazla düşmüyordu son zamanlarda ama hani son zamanlardan kastım iki üç ay önce neredeyse. Ama şimdi o netleri göremiyorum. <coughs> A Y T'ye tabii yüklendim ama T Y T'yi boşladığımı düşünmüyorum. Günlük üç dört saat stabil deneme çözüyorum sonuçta. Bilmiyorum arkadaşlar, hakkımızda hayırlısı olsun tekrardan. Diyecek bir şeyim yok. İnsanın gerçekten motivasyonu bozuluyor. Mesela üç D'ye girdim. üç D'm o kadar iç açıcı geldiğini düşünmüyorum ki denemenin kitapçığı. Yani ben uzak bir yerde girmiştim. Ben ilçede oturuyorum çünkü. Yani insanlara bakıyorum yüz yüz on net. Ben bunları yapamam yani, mümkünat yok. Benim işaretlediğim soru sayısı zaten yüzde elli o denemede neredeyse. Matematik beni gerçekten çok zorladı. İstemsizce ben de bilmiyorum. Zor. Ya yanımdakinden de kaynaklandı da biraz, dediğim gibi bahaneye sığınmak istemiyorum. Yapamadım. Bunun bir açıklaması yok. Tabii yapamadım demek basit bir şey. Bunu yapmak zorundayız. Yani bunun A'sı B'si C'si yok. Gerçekten çok fazla emek veriyorum. İnşallah bu emeğimin karşılığını da alırım. Demek istediklerim bunlar. Of, yoruldum gerçekten. Yani ders çalışmaktan yoruldum. Netlerimin artmamasından yoruldum. Ben bazı yerlerde fedakarlık yapıyorum ama ders o fedakarlığı yapıp bana o hani yaptığım fedakarlığın karşılığını vermiyor diyebilirim. Durmayacağım tabii ki de. İstediğim alasıya kadar devam etmek istiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah yine bir on saatlik ders çalışmasıyla ve rejenerasyonda otuz beş üstün denemeyle kapatmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.